Buradaki konumuz aslında aşırı hassasiyet. Senin kafanda kurduğun veya kasıtlı yapılmamış olan saygısızlıklar üzerine almamak gerekiyor. Bazen gerçekten o kadar çok üstümüze alıyoruz ki söylenmiş olan bir söz, yapılan bir kaş çatma. Beni seviyor musun dediğin zaman evet seviyorum. Şaka sevmiyorum işte dediğin zaman onu çok içselleştiriyoruz. Yani duygusal hassasiyeti çok ön plana çıkartıyoruz. Buradaki konu da aslında sevginin içine, duygunun içine mantığı koymak. Yapıcı günlük etkileşimler, yani yanlış yorumlamalar bizim <coughs> mutlu, sağlıklı bir yaşam sürmemizi engelleyebiliyor. O zaman şöyle söyleyeyim. Şu an kullanmış olduğum kelimeler ne kadar önemli. Sizin dinlemeniz ne kadar önemli. Biraz sonra yorum yapmanız ne kadar önemli. Hayatın devam ettiğini düşünün. O hayatın ne kadar önemli. Hayatımızdan birinin olması ne kadar önemli. Bunların hepsini topladığımızda, hepsini içine ve dışına baktığımız zaman hayatın içini doldurmamız lazım. O zaman biz de hassasiyetimizi düşünmemiz gerekiyor. Yani hassasiyetimiz bize ne yapması gerekiyor? Bize faydalı olması gerekiyor. Bize güven ve mukavemet gücümüzü dengeli olarak vermesi gerekiyor. Günlük hayatta da aşırı tepki veren insanlar var. Çığlıklar atılması, bağırmalar, sinirlenmeler, küsmeler. Bugün ilişkiler karpuz keser gibi bazen kesiliyor. Bunun nedenleri duygularımızdan. Duygularımız o kadar tavan yapıyor ki bazen konuşarak hiçbir şeyi münazara ederek bitirmiş insan sayısı çok az. Peki neden bu kadar? Aslında biz hepimiz konuşarak değil mi medeni bir şekilde ayrıldığımızı düşünüyoruz. Aslında öyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yüksek hassasiyetimizden dolayı doğuştan olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. <coughs> Ve özellikle sinir bilimcilerde bu duygusal hassasiyetten dolayı ilişkiler karpuz kesilir gibi kesiliyor. Yani böyle böyle mi olmalıydı? Tanışmamız <coughs> da bir emek varsa bitiminde de bir emek olması gerekmiyor mu? Oturup konuşacağız, eksilerimize, artılarımıza bakacağız bunlara. Yok. Öyle de bir trip atmak, bir kıskançlık. Bugün kıskançlık, trip atmak gerçekten çok tehlikeli. O kadar tehlikeli ki insan nerede nasıl duracağını bilmiyor. Dünyanın nüfusunun yaklaşık %20'si yüksek derecede hassas olabilir bu insanlar. Evet ama bu hassasiyetin inanın bana çok tehlikeli. Savaşların çıkmasına neden oluyor, ilişkilerin bitmesine neden oluyor, siyasette böyle oluyor. Ama bence yüksek hassasiyetin mantığı koymak lazım. Tabii ki soğukkanlı olmanızı istemiyoruz. Tabii ki buzdolabı gibi olmanızı istemiyoruz. Ama bir ilişkiniz varsa, biriyle bir ilişki yaşıyorsanız ona karşı ilk önce gideceğiniz şu rasyonel aklımızı, beynimizi Allah'ın vermiş olduğu altından daha kıymetli, zümrütten daha kıymetli. Bugün aklı selim olmayan insanlar çok iyi bilirler, aklın ne olduğunu bilmezler. Ama akıl o kadar çok önemli. Elimizde böyle bir değer varken biz bunu neden tüketimde kullanıyoruz ve neden bunu kullanamıyoruz? Birçok insanın yitirmiş olduğu ince uyarıcılara karşı büyük farkındalığa sahipler. Ve bu uyarıcılara yoğun deneyimler de vardır. Mesela yüksek derecede tepki gösteren insanlar var. Buna norepinefrin adı verilen, aynı zamanda beyinde dikkat ve tepki vermeyen ve aynı zamanda stresle beslenen bir iletişim. Bu norepinefrin dediğimiz özellik duyguların hassasiyetlerini insanlarda aşırı bağlanma. Hani yanında mutlu değilsin, uzakta mutlu değilsin. 24 saat ona konsantre oluyorsun. Dik tak, dik tak, dik tak. Bugün ülkemizdeki en büyük sıkıntılardan biri duygusal hassasiyet üzerine gidilmiş. Gelelim birazcık analiz yaparak götürelim. Avrupa'da yaşayan insanlar diyelim, çok genele koymayalım. Bu da yeni Yeni Zelanda Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir araştırma. Orta Doğu ile ilgili de yapılmış olan bir araştırma. <clears throat> İlişkiler sadece ilişkiye odaklanan ülkelere baktıklarında sadece ve sadece aşk acısı çekerek ilişkiler üzerine götüren ülkelere baktığımızda Akdeniz ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri görmüş. Tabii biz de bunların arasına giriyoruz. Aşırı duygularımızdan tek kontağımız o, hedef tahtası o. Gözümüzü açıyoruz o, yatıyoruz o, kalkıyoruz o, yürüyoruz o, hepsi o. Bu yüksek hassasiyet duygusu karşı tarafı bizi öldürüyor ve süründürüyor. Şu Avrupa Birliği gibi ülkelere baktığımız zaman, böyle özellikle İskandinavya gibi ülkelere baktığımız zaman karşılıklı cins ilişkiler çok ortaya çıkıyor. Kadın ve erkek konuşuyorlar, yiyorlar, öpüşüyorlar, sevişiyorlar, ayrılıyorlar, birlikte oluyorlar ama ilişkileri devam edebiliyor. Mesela hiç evlenmedikleri halde çocuk yapabiliyorlar. Hiç arkalarına bakmadan da kıskançlık krizine girmiyorlar. Her şeyi bir şekilde normalleştirmişler. Bu sorumlu olan sorumluluk duygusunu taşıdıklarından dolayı oldukları söyleniyor. Yine nereden bakarsak bakalım bazı duygusal hassasiyet insanların sevme, birbirine bağlanma duygularından sorumlu olan oksitosin hormonu ile bağlantılı olduğunu. Peki bu hormon nerede tetikleniyor? Daha çok sıcak ülkelerde tetikleniyor. Daha çok yasağın bol olduğu ülkelerde tetikleniyor. Daha çok böyle bizim gibi ülkelerde bazı şeylere aşırı derecede farklı anlam ve mana yüklediğimiz zaman da farklılaşıyor. Oksitosin duygusal hassasiyeti tetikleyebiliyor. Çok da tetikliyor. Doğal olarak oksitosin hormonları yüksek seviyede ise doğuştan gelen sosyal muhakeme yeteneği de yüksek olabilir. Olamaz demiyoruz burada. Bu ufak işaretlere nereden bakarsak bakalım farklı toplumlarda aşırı hassas insanların farklı tepkiler veriyor. Evet, gelelim ilişkiler konusuna tekrar biraz daha girelim. Şunu şöyle değerlendirelim. İskandinavya ülkeleri yine böyle diyelim ki bizim gibi Akdeniz ülkelerinin insanları, ki çok İtalya'yı da Yunanistan'ı sokmak istemiyorum, veya Orta Doğu ülkelerine diye baktığımızda bizim aramızda bir tane fark var. Mesela şöyle düşünelim. Mesela <clears throat> özellikle Avrupa'daki gençler üzerinde yapılan bir araştırmada insanların aşk ve ilişki konusunda tek hedef belirledikleri görülüyor. Herkesin aklında tek bir şey var.
Benim hayatıma mutlaka bir kadın arkadaşım olsun ve birçok kadın arkadaşım olsun, birçok kız arkadaşım olsun. Aynı anda birkaç kişiyle ilişkiye girebilme özelliğine sahip olurum. Peki nereden geliyor bu duygu? Mesela neden bir insan biriyle belli bir süreye kadar yürüyebiliyor? Ondan sonra yani ilişki odaklı olmamız, sürekli beklenti odaklı olmamız ve bu beklentileri o kişilerle karşılaştığımız zaman da tekrar bitme olasılıkları da aynı nasıl %100 biriyle tanışabilme olasılığımız varsa birine de %100 ayrılabilme olasılığımız vardır. Tabii böyle değil, ben olayı biraz daha net bir şekilde anlatabilmek istiyorum. Çünkü neden? Hassasiyet, algılama, başkalarını anlama yeteneğine imkan verdiğimiz için dünyanın birçok yerinde aşırı hassas kişiler doğuştan yetenekli kişi olarak da görülüyor. Ama bu yeteneklerini neden bu ilişkilerde kullanılamıyor? İşte mesela burada. Yani bizim duygusal olmamız. Çünkü sadece hedefe ilişkiyi koyabilmek, sadece biriyle tanışabilmek. Bizim hayatımız boyunca hayatımızı şarkılarımızda, türkülerimizde, ninnilerimizde, şunlar hep ilişki üzerine götürmüşüz. İlişkiyi bir tek hedefe oturtmuşuz. O ilişkiyi bir türlü aileye, o ilişkiyi bir türlü dostluğa, o türlü ilişkiyi birlikte yürümeye, ne bileyim sırtını yaslayabileceği, yardımlaşmaya bir türlü götürememişiz. İşte bir karakterin özelliğini nasıl algıladığınız, içinde bulunduğunuz kültüre, cinsiyete, aileye, çevreye, gittiği okul türüne ve farkındalıkların hepsini görebiliriz. Pekala insanlar sonunda mutsuz oluyorlar. Pekala neden bu kadar eş değiştirme? Neden bu kadar ilişkinin içine girip o ilişkiyi tutturamama ayrılıp gidebilme? Buradaki konu tekrar söyleyelim. Duyguları etkin bir şekilde düzenlemeyi öğrenememek, bilmemek. İşte doğuştan gelen bu hassas özelliğimizi bir türlü bir yere oturtturamıyoruz. Muhakeme yeteneğimiz. Elimizdekini birçok çabuk kaybedebiliyoruz. Karşılıklı da olabiliyor. Olayları abartıyoruz, büyütüyoruz, genişletiyoruz. Zaten yapmış olduğumuz yanlışı, yanlış, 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 yanlışla kapatmaya çalışıyoruz. Hep borçtayız, hep içerideyiz. Hani derler ya, Türkiye'de de çok duyarsınız. Borcu borçla kapatıyorum dese. Hani bir bankadan alır da diğer bankaya, bir bankadan da alır diğer bankaya. Bu oturdu. Aynen bu oturdu. İşte burada bunun en iyi versiyonunu seçmemiz lazım. Çünkü elimizde bizim şu an gerçekten imkanlarımız, şartlarımız bu şekilde. Kimimizin eşi var, kimimiz evliyiz, kimimiz bekarız ama bunları öz değerlendirme yapmadan asla bu işlerin üzerine gitmemek lazım. Öz değerlendirme yapalım. Biz neredeyiz, nasıl bir ilişki içindeyiz? Yani buradaki öz değerlendirme yaparken insan hiçbir zaman iğneyi kendine batırmadan elindeki çuvaldızı, okları, mokları, bıçağı, her şeyi öbür tarafa batırıyor. Aşırı hassas biri olup da olmadığımızda emin değilsen birkaç adımda öz değerlendirme yapalım mı ister misin diye sormak da istiyorum. Çünkü bu değerlendirme yapabilmek için bir yolu çok iyi bilmemiz lazım. Aşırı hassas mıyız, değil miyiz? Yok canım ben değilim hocam, ben böyle de, ama yaşantımız öyle. Sümük salya ağlıyoruz, yas tutuyoruz, krize giriyoruz, stresi yaşıyoruz. Ben sevinmek istiyorum. Yan cebime koy. Hani beni sev ama ben seni sevmeyebilirim. İkide bir karşıdan beklemek. Bunların, beni sevmiyor musun? Beni aldattın mı? Bu yaptığın şeyler nedir? Hep bunları çok duyarız. Erkeklerin de en çok gurur duydukları şey birçok kadınla birlikte olmasına rağmen ben seninle oluyorum, bak seni seçtim, seni tercih ettim, onu onurlandırmak. Kadın bunu onurlandırmak, kendisini yüzbaşı gibi görmesi burada bir şey kazandırmıyor aslında. Ama ne yazık ki günümüzde sidik yarışı ilişkilerde çok fazla gidiyor. Evet. Evet. Gelelim hassasiyetin boyutunu öğrendiğinizde duyguları daha yararlı bir biçimde yönetmeye odaklanmamız gerek. Yani unutmamalıyız ki gerektiği gibi hareket edememe gibi bir düşüncemiz var. Hassas birim ya da gerçekten olduğundan daha hassas olduğunu düşünen biri mi olduğunuzu anlamak için sizler her zaman kendi kendinize bir test yapabilirsiniz. İşte o yüzden de gelin bu yola birlikte girelim. Mesela bunlardan biri duygularını günlük tutarak keşfet. İşte ilk sorumuz bu olsun. Evet, duygu günlüğü tutarak duygularının vermiş olduğu tepkileri takip edebilirsin. Kendini keşfedebilme konusunda da bu kendini değerlendir. Ben aşırı duygusal değilim ama tepki veriyorsun. İşte söylediklerinin yaptıklarına uymuyor. Bugün insanların söyledikleri yaptıkları çok farklı. İnsanlar kendi kendilerini ciddiye bile almadıkları halde başkalarının kendisini ciddiye alınmasını istiyorlar. İşte burada yanlış yapmıyorum. Şu an hissediyorsan onu yazmayı dene. Mesela şu an ne hissediyorum yazmayı dene. Bunun neyin sebep olduğunu anlamak için de durumun sonra baştan sona bir değerlendir. Örneğin kendini gergin mi hissediyorsun? Gün içinde bir durum sebep olabilecek şeyler mi düşünüyorsun? Acaba birinin işte şurasına burasına mı baktı diyorsun? İlk yıllarda ki işte kaç kişiyle ilişkiye girdiğini mi düşünüyorsun? İşte bu küçük olayların bile sende büyük duygusal tepkilere sebep olmuş olabileceğini fark ettiğinde ya çığlık atabilirsin. Günlüğe yazdığın her yazı için kendine aşağıdaki bazı sorular da sorabilirsin. Şu anda nasıl hissediyorum? Bu tepki sebep benim bu kendi kendimi niye gaza getiriyorum? Bir şekilde hissettiklerime ihtiyacım var. Benim çok söylediğim için kardeşim bir tanesi ismini sebep vermeyeyim. Diyor ki bana benim eşim kızı olan kızı bunun arkasına gizlenmesi, yani artık aralarında bir de geçmiş 15-20 yıl, 20 yıl veya 18 yıldır evli diyelim. Ya 18 yıldır, 18 yıl önceki eşinin hala kızı olan kızı olduğundan gurur diyorsun, ondan rütbe almanın ne olduğunu, bunun ne olduğunu ancak kültürel faktörlerden. Gidiyorsun bir eve, oturuyorsun, muhabbet ediyorsun. Benim hanımım aldığımda ilk defa beni tanımıştı. Benim hanımım köyden aldım, ben ona çok şey öğrettim.
Bunlar hepsi böyle bir sidik yarışı içinde gidip gelmeleri. Fakat daha sonralarda bir bakıyorsunuz ki bunun dışına ne çıkabiliyorlar ne girebiliyorlar. İşte bu hassasiyetler daha sonraki dönemlerde kızlara ve çocuklarına çok kötü örnek oldukları. Çünkü bu daha sonraki dönemlerde büyük depresyonlar da getirebiliyor. Ama diğer taraftan da tabii ki hayatlarına bir başkaları da önceden girmiş, eşinden ayrılmış, evlenmiş kişiler de o gruptan ayrılmaya çalışıyor, o kümeden ayrılmaya çalışıyorlar. İşte böyle hissedilmiş duygularda insanın gelişmemediği ilkel durumdan çıkamaması. Şu ilkellik dediğimiz durum bizim hayatımızda çok önemli. Tabii ki bazı insanlar bazı şeyleri sindiremez. Ama işin sonunda bazı şeyleri bilgi bütün kapıları açacaksa, biz farkındalığı yaratmak istiyorsak, biz değişimi gerçekten istiyorsak önce kendi mutsuz hissediyorum konusu, beni öfkelendiren ve mutsuz eden şeyleri önce bir kurgulamamız gerekmiyor mu? İşte duyguyu değiştirmek, yargılamak için şimdi değil, sadece duyguların isimini koymak gerekiyor. Örneğin gerginlik genelde korkudan, mutsuzluktan, kayıptan, kızgınlıktan, saldırıya uğrama hissinden kaynaklanır. Belli bir olayı anlamaya çalışmaktan daha çok, diyelim ki otobüste biri sana baktı. Sen de bunun dış görünüşünü eleştiren bir bakış olarak yorumladın. Dedin ki elbisesi güzel, bana iyi bakmıştır. Elbisesi kötü, bana manalı bakmıştır. İşte bu da böyle bir şey. Senin o kişinin, eşin seninle ilgileniyorsa, manalı. İlgilenmiyorsa, manasız. Bu da buna benziyor. Hani senin duygularını incitecek için kızgınlık hareketleri geçmişte yaşamış olduğun birçok depoda duran, bir yerlerde duran o bilgiler çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. İşte kendini burada kendini kötü hissediyorsun. Bu bilgilerin, bu duyguların çıkmasının nedenlerinden biri sen hala almış olduğun dışarıdaki birçok şeyi içselleştirmemişsin. Hani bilgiyi içselleştirmemişsin. Hanım hep der, almış olduğumuz bilgi sahada uygulamadığımız takdirde bu bilgi bilgi değil. İşte bu o. Hani başkalarının kafasında aslında neler geçtiğini bilemezsin. İşte <coughs> bakarsın evet <coughs> Nobel ödülü alır, güzel bir titil alır ama gidersin eve gidersin <coughs> eşini öldürmüştür. Neden? Nobel ödülü alacak kitabı yazarken, değil mi? O rütbeyi, profesör titilini alırken yazmış olduğu makaleyi düşünürken eşinde onu bir türlü uygulayamaması rahatsız edici değil mi arkadaşlar? İşte mesela bu içselleştirememesi bizim işte o zaman duygularımızı içselleştirmez ve yargılayıcı bir bakış açısı. Bizim pekala ne istediğimizi bilmek gerekiyor.
Hani her zaman söyleriz, günübirlik ilişkiler de bizim için fena sayılmaz. Bizim biriyle bir ilişki yaşarız, biter. Bu da gayet normaldir diyoruz. Biriyle bir evliliğimiz olur, ömür boyu birlikte götürürüz. Bu da gayet normal diyoruz. Ama burada normal olmayan bir şey var. Sağ gösterip sol vurmak var. <coughs> Bunu istiyorum, aslında bunu istiyorum anlamına dolaşmak var. Yani ne istediğimizi tam olarak bilemiyoruz. Günlük yazarken dikkat ederseniz kendimizi şefkatli gösterme egzersizi yapıyoruz. Aslında o günlükleri yazarken, birine de sohbet ederken ama yaşamak farklı bir şey. Yaşamanızla konuşmanız farklı. Bunu kabullenelim. İnsanlar da bu şekilde. Kıskanmıyorum diyor, kıskanabilir, kıskanmayabilir. Seviyorum diyor, sevmeyebilir. <clears throat> İşte duyguları kendine yargılama, unutma, bir başlangıç hissetme duygusudur. Maalesef çok hassas kişiler sık sık hakarete uğrarlar. Çünkü hassas kişiler sulu gözlüdür, mızmızdır. Yani bunlar sürekli olarak bir etiketle dolaşırlar. Adaları mızmızdır. Sümük salya ağlarlar. Zamanla bu etiketi kendine yapıştırmaları ve kendini de bu şekilde göstermesi ve hayatı boyunca oradan da çıkamıyor. Her ne kadar bu kişisel ve bireysel eğitimlerimizde biz, arkadaşlar şunu da burada da not olarak da dipnot olarak söyleyeyim. Bu tür eğitimler son 5 yılda oluşmuş. Yani bireysel gelişimler, daha önce de kişisel gelişim eğitimleri strese baş etme, hitabet, etkili etkin konuşma, toplum önünde söz söyleme, işte hipnoz, bilinçaltı, NLP, şunlar yıllar önceden var. Ama bu tür bireysel gelişim, yani karakterimizi inşa etme eğitimleri son 5 yılda olmuş. <coughs> Bu son 5 yıl içinde de insanlar bunu <coughs> şunu sadece kendimizi tanımak, negatif etiketlerden kurtulmak. Örneğin bir genç kızın yaşadığı hayal kırıklığı, sulu gözlü olması, kız kendisi bazı şeyler hakaret olarak üzerine alması, sosyal olarak uygun olmadığı tepkileri vermesi, her neyse zaten ağlayan biri, hakaret etmek aptalca bir şey. Ben aynı başkasına yapmamam gereken şeyler deyip zaten bu kız hep bu tepkiyi veriyor. Zaten kız bir tuhaf, bir tuhaf canım. Hareketlerini görmüyor musun? Tipine bak. Zaten bu kız böyle. Hep kıskanırdı. Hep böyle bu hareket. Çocukken de yapardı bunları böyle. Şimdi yapmıyor ki. İşte o oradan çıkamaz. Nasıl ki bu çocukken bana salak dediler. <coughs> Gerçekten çok özür dilerim. Ben de bunu beklemiyordum.
Evet. <clears throat> Otomatik tepkiler de zaten hayatımızda her zaman var arkadaşlar. Yani bu öyle bir şey ki otomatik tepkileri veriyoruz. Neyse ki beynimizi bazen kullanıyoruz ama burada öz gözlem dediğimiz bilgi akışını çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Yani beş duyunun yapması gerekenleri yargılamadan not verebilmek aslında. Ama otomatik alışkanlıklarımız var arkadaşlar. Bunlar bizi gerçekten çok rahatsız ediyor. Otomatiğe bağlı. Durup dururken birden ne oldu? Yok bir şey. Yok bir şey. İç sese gelirim. Ya bunu yaptı gitti onunla. Yani ben bununla kim bilir acaba neler yaptılar. Buna söyleyebilir miyim acaba? Ona yaptıklarını bana yapıyor mudur acaba? Ona nasıl davranıyordu? Bana aynı biçimde davranıyor mu? Belki ona daha iyi davranıyordu. İyiyim, sen nasılsın canım? Vallahi iyiyim. İç ses bunları konuşuyorsa bu duygusal deneyimleri ve duygusal tepkileri bir şekilde anlamamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman şunu söyleyeyim. Her zaman aşırı hassasiyet değil. Örneğin rahmetli büyük annemle bir zamanlar elmalı torta yaptığımız için elmalı torta kokusunu almak sende özgürlük yaratabilir. Mesela her zaman bir şeyi yıllar önceki çağrışım. Annem babama böyle davranıyordu. Şu ona, işte bunlar hepsi hayatımızda çok etkiliyor bizi. Yani bilinçli bir konu ama kendimi üzgün hissediyorum çünkü büyük annemle elmalı turta yaparken çok eğlenmiştik. Biz de o duygu, mesela annemin poğaçalarını çok özlerim ben. Ama annemle babamın ilişkilerini de görürdüm ben. Şimdi biriyle birlikte olduğumuz zaman aynı ilişki, hayır canım ben bu tür eğitimler alıyorum artık, ben bu konuda kendimi çok iyi geliştirdim. Ben böyle hayır yalan söylüyorum. <laughs> Ben sadece sözde bunlar böyle. Kendi kendimizi kandırıyoruz. O zaman bunların hepsini bizim test halinde ortaya koymamız gerekiyor. Peki, eş bağımlılık duygusu ilişkileri çok yaygın olsa da her türlü ilişkide göre eş bağımlısı olmak. Hayatta aldığımız en büyük bir bağımlılık şekli. Çünkü ondan çocuğumuz oluyor. Onunla bir, ama bu işte ilişki hangi ilişki? Onun çok adını koyabilmek gerekiyor. İlle kök bağlamak için çocuk mu yapmak gerekiyor? İlle kök bağlamak için annesini, babasını, kardeşini mi tanımak gerekiyor? Bizim eş bağlılığın kökünü sağlayabilmemiz için onunla o bağlantıyı koyabilmek. Halden anlamak. Bugün halden anlamak olayını çok iyi bilmek gerekiyor. Şimdi bir de şurada birine veya herkese şunu kendimi kötü hissediyorum lafını söylemek çok boş bir şey. Yani onun altını doldurmak lazım. Kendimi iyi hissetmiyorum. Bunu sağda solda duyulduğu takdirde millet bunun altını şöyle doldurur, bunu altını bu şekilde doldurur. Bu da senin ruh sağlığını ilişkide bozmaya çalışır. Evet, acele etme.
Duygularını, özellikle de hassas alanlarını artık acele etmemek gerekiyor. Gerekirse bir psikolojik bilimden de yardım almak gerekiyor. Hiçbir şey yapılamazsa bile en iyi samimi arkadaşınla buluşup bu konu üzerine gitmek gerekiyor. Günde en az 30 dakika gibi bu tür eğitimlere önem vermek gerekiyor. Seni rahatsız ettiğine ve ileride ilişkini zor durumda bırakacağını düşünmek gerekiyor. Eşim, arkadaşım, arkadaşım mı, dostum mu, sevgilim mi, psikoloğum mu, hani sır arkadaşım, birileri bazı sırrını anlatıyor. Diyor ki mesela sırrını anlatıyorsun. Ya bir sır. Sen demek bunu ondan yaşadın ha. O kızla tatil ettin. Kaç kişiyle birlikteydiniz? Yazıklar olsun. Fantazi falan da yapmışsınızdır kim bilir. Hayatım sana arkadaşım, dostum sandım anlatıyorum. Hatta anlatıyorum. İşte bunu, bu kapasitenin hepsini anlayabilmemiz bizim o kadar kolay olmuyor. Bazen hani diyoruz ki hoş olmayan şeyler diyoruz ama bir bakıyoruz ki öbür taraftan bizim için pozitif olan şeyler bir başkası için aynı şeyler olmuyor. İşte her ne hissediyorsak hissedelim, kendimizi güvenli bir ortam almamız gerekiyor. Düşüncelerimizi sorgulamamız gerekiyor. Seni aşırı hassas yapıyorsa bunların adını çok iyi bir şekilde koymak gerekiyor arkadaşlar. Yani kişiselleştirmeyi, kendimize meydan okumamamız ve aynı zamanda bu işleri çok iyi değerlendirebilmemiz gerekiyor dedik ilk sorularımızı. Buradan itibaren başlayacağız. Yoksa bu duygusal hassasiyet konusu gerçekten çok ileri götürebileceğimiz bir eğitim konusu olarak da rahatlıkla söyleyebilirim. Ama tabii neredeyiz biz bu duygusal hassasiyeti her gün her zaman yaşıyoruz. Evet. Derya Hanım'a soralım. Neden insanlar ilişkiler konusunda eşleri ve sevgilileri hakkında söylenen herhangi negatif bir şeye inanmasalar bile bilinç altına atıyorlar, bir şekilde dört gözle dinliyorlar? Buyur. Kişiliklerle de tabii ki bağlantılı. Kapalı mikrofon. Evet.
Neden dinliyorlar? Herhalde merak ediyorlar. Öyle düşünüyorum yani. Merak ediyorlar, düşünüyorlar.
Damardan gidiyorlar.
<laughs> İleride belki koz olarak kullanıyorlar. Genelde öyle oluyor. Hani dinliyorlar, dinliyorlar. İleride koz olarak ona karşı kullanıyorlar. İnanmasalar bile yine de kullanıyorlar acı vermek için.